Excel 2010 programında bu konumuzda formül nasıl yazılır, çok sık kullanılan formüller ne zaman kullanılır ve nasıl yazılır gibi işlemleri işlemiş olacağız. Bu gördüğümüz tablomuzda örneğin birinci ve ikinci sayımız bulunmakta. Sol tarafta da yapmak istediğimiz işlemleri yazmış oluyoruz. Fonksiyon bölümüne D2 hücresine örneğin birinci ve ikinci sayıyı toplamak istersem eğer eşittir. Formül yazarken ilk kuralımız eşittir. Yani biz Excel'de eşittir ifadesini yazmadığımız sürece Excel bunun formül olarak algılamaz. Formülü doğru bile yazsak eşittir birinci kuralımız. Burada toplama işlemi için biz sayı 1 yani 6 sayısını 6 olarak değil de o sayının bulunduğu hücreyi yazıyoruz. Yani B2 hücresi artı toplama, artı işaretinde klavyemizin sağ tarafında bulunan rakamların yanındaki artı işaretini kullanabiliriz. Ve diğer hücremiz. Yani B2 artı C2. Biz ne demiş olduk Excel'e? Eşittir B2 artı C2. B2 hücresini ve C2 hücresini toplamak istediğimizi belirtmiş oluyoruz. Burada hücre yerine sayı yazsaydık eğer, daha sonra bu sayı değerleri değiştiğinde sonuç otomatik olarak değişmezdi. Bu durumda 10 artı 6 16. Eğer biz bu sayıları değiştirirsek sonuç otomatik olarak değişecektir. Onun için biz formüllerde sayı, rakam yerine hücreleri kullanmamız gerekiyor. Çıkarma işlemi için uygulayalım. İlk kuralımız neydi? Eşittir. B3 hücresi eksi C3, yani B3'ten C3 çıkartıyoruz. 53 eksi 30 22 oldu. Yine eğer biz rakamları değiştirirsek sonucumuz değişecektir. Çarpı için eşittir B4 çarpı yine sağ tarafta rakamların üst bölümünde bulunan yıldız şeklinde olan işaret ve C4. B4 çarpı C4. Sonuç otomatik olarak yansıyor. Bölme için yine aynı şekilde. Yani biz 4 işleminde hücre adlarını belirterek hücre adları arasında 4 işlemi kullanabiliriz. Eğer yüzde işlemi yapmak istersek, örneğin burada birinci sayıdaki yüzde işlemi, yani biz B6 hücresindeki sayının örneğin %18'ini alalım. Bunun için yine ilk kuralımız eşittir.
Normal hesap makinesinde yaptığımız gibi hücresini almak istediğimiz sayı, yani B6 hücresi çarpı 18 yüzde. Yani yüzde işaretini sonra yazıyoruz. İlk olarak 18 yüzde. B6'nın %18'i 50 sayısının 9'muş. Bu şekilde 4 işlem ve yüzde işlemini işlemiş bulunmaktayız. Diğer uygulamamızda öğrenci isimleri, sınav notları bulunmakta. Biz burada örneğin kişinin almış olduğu 3 notun ortalamasını bulmak istiyoruz. Bunun için kullandığımız fonksiyon ortalama fonksiyonu eşittir ortalama diyorum. Parantez açtım. Yani buradaki birinci, ikinci sınav ve uygulama notunun ortalamasını almak istiyoruz. Ortalama sayı 1, 2 nokta üst üste, C2, 2 nokta üst üste, E2. Yani burada birinci sınav, ikinci sınav ve uygulama notunun ortalamasını. Peki D2 hücresini yazmadığımız halde ne için onu da almış oluyor? Burada iki nokta üst üstenin görevi belirtilen hücreler arasındaki hücrelerin de ortalamasını almamızı sağlar. Bu işlemi birçok formüllerde kullanacağız. Yani biz ilk ve son hücreyi yazdık. Arasındaki hücrelerin de ortalamasını almış bulunmakta. Enter tuşuna basıyorum. Bu şekilde ortalama 90. Biz bunun kusuratını silersek bu şekilde ayarlayabiliriz. Peki burada durumu bölümüne eğer fonksiyonu ile, yani hangi durumlarda kullanıyoruz? Biz kişinin öğrenci notu, yani ortalama notu 45'in üzerinde ise durumu sütununa geçti mesajını vermesini istiyoruz. Yani ortalamasını aldıktan sonra öğrencinin notu 45 üzerinde ise geçti, değilse kaldı. Yani eğer fonksiyonu hangi durumlarda kullanıyoruz? Bir koşulumuz var. Bu koşul doğru ise geçti, değilse kaldı mesajını verecek. Bir koşul olan tüm işlemlerde kullanabiliriz eğer fonksiyonunu. Buraya eşittir eğer diyorum. Parantez açtım.
Burada ortalama not F2 hücresi büyük eşit 45 ise noktalı virgül. Buraya kadar koşulumuz, yani F2 büyük eşit 45 ise doğruysa formül bizi yönlendiriyor bakın. Geçti. Geçti ifadesini de çift tırnak içinde yazmam gerekiyor. ESC tuşunun hemen altındaki tuşa tek olarak basıyoruz. Metinsel ifadeler formüllerde çift tırnak içerisinde yazılır bu arada. Tırnağı kapattım, noktalı virgül. Eğer yanlışsa koşulumuz öğrenci kalmıştır. Kaldı. Yine tırnak içinde kaldı. Özetlemek istersek eşittir eğer F2 ortalama not yani büyük eşit 45 noktalı virgül 45'ten büyükse tırnak içinde geçti kaldı. Yani not, ortalama not 45'ten büyükse bize geçti. Ortalama not 45'ten küçükse eğer bize kaldı mesajını verecektir. Bir sonraki fonksiyonumuz gelmediği ders saatini de dikkate almasını istiyoruz. Yani kişi ortalama notundan geçmiş olabilir ama gelmediği ders saati 25'in eğer üzerinde ise kalsın. Yani notu ne olursa olsun gelmediği ders saati 25'in altında olması gerekiyor. Bunun için iki şartımız var bu durumda. Bu iki şarttan her ikisi gerçekleşirse kişi geçiyor. Yani ortalama not 45'ten büyükse geçecek. Gelmediği ders saati 25'ten küçükse geçmesi gerekiyor. Yani devamsızlığını da bu arada kontrol altına almış oluyoruz. Sütunumuzu genişlettik. Bunun için eğer fonksiyonu içerisinde ve fonksiyonu. Eğer ve diyorum, tekrar parantez açıyorum. Buraya koşullarımızı yazıyoruz. Birinci koşulumuz neydi? Ortalama not büyükse ve eşitse 45 noktalı virgül. Buraya birden fazla fonksiyon yazabiliriz. Noktalı virgül yazarak. İkinci koşulumuz gelmediği ders saati, yani G2 hücresi küçükse, geçmesi için küçükse 25. Parantezi kapatıyorum ve parantezini kapatmış oluyoruz bu durumda. Tekrar noktalı virgül. Eğer doğruysa, yani bu iki koşulumuz da doğruysa, ortalama not ve gelmediği ders saati doğruysa Bize başarılı desin. Başarılı. Tırnağı kapattık. Noktalı virgül doğru değilse başarısız. Tırnağı kapatıyorum. Parantezi kapattım. Bu şekilde fonksiyonumuzu gerçekleştirmiş olduk. Bakalım sonuçlara. Evet. Gelmediği ders saatinden dolayı başarısız. Hem notu hem devamsızlık yapmamış, başarılı. Burada görüldüğü gibi ders saati, gelmediği ders saati 25'ten büyükse notu kaç olursa olsun, 90 bile olsa başarısız olarak bize mesaj verdi. Bir diğer fonksiyonumuza geçiyoruz. Burada belirtildiği gibi en büyük not. Yani biz birinci sınavdan en büyük notu kim almış bulmak istiyoruz. Bunun için fonksiyonumuz maksimum, mak fonksiyonu eşittir mak diyorum. Parantez açıyorum. Gayet basit bir fonksiyonumuz. Eşittir mak, parantez açtık. C2 C10 hücre aralığımızı seçiyorum. C2 2 nokta üstte C10, yani C2'den C10'a kadar olan veri aralığından en büyük değeri bul diyoruz. Eşittir mak fonksiyonu ile Enter tuşuna bastım. Ve sonuç bize geldi. Belirtilen hücre aralığındaki en büyük sayı. En küçük sayı için ise eşittir min diyorum. Minimumdan geliyor fonksiyonumuz. Parantez açtım, yine hücre aralığımız. Birinci sınav notundan en küçük değer. Parantezi kapatıyorum. Enter. Bu şekilde de birinci sınavdaki en küçük değer bakın. 55, en büyük değer 88. Son fonksiyonumuz eğer say fonksiyonu. Bu fonksiyonu hangi durumlarda kullanıyoruz? Bu fonksiyonu bir koşulumuz geçerli ise koşula uyan hücreleri sayıyor. Yani biz burada başarılı olan hücreleri saymak istiyoruz. Yani birinci sınav notuna göre başarılı olanları sayalım. Birinci sınav notunda 45'ten büyük olan, 45 üzeri olan öğrenci sayısı. Bu grupta birinci sınavda 45'in üzerinde kaç kişi var? Burada diğer fonksiyonlarla karıştırmayalım. Bize sayı verecek. Koşula uyan sayı. Fonksiyonumuz eğer say. Parantezi açtım. Eğer say, say, parantez aç. Aralığımız, yani biz hangi aralıktaki koşula uyanları saymak istiyoruz. Aralık birinci sınav.
Noktalı virgül koşul. Koşulumuzda tırnak içinde yazıyoruz. Çift tırnak. 45 üzeri olan diyor soruda. Büyük işaret yapıyoruz. 9 kişi. Birinci sınavdan 9 kişi. Diğerinin için tam tersi. Eğer say, parantez açtım. Belirtilen aralıktaki noktalı virgül küçük 45. Yani 45'in altında olan öğrenci sayısı hiç yokmuş. Biz bunları diğer hücrelere kopyalarsak eğer, bu şekilde diğer hücrelere kopyalayınca ikinci sınav, uygulama ve ortalama bölümünde kaç kişi geçtiğini ve kaldığını görebiliriz. Fonksiyonumuzla beraber formül oluşturma ve en çok kullanılan formülleri işlemiş bulunmaktayız.